Böyle yüzüstü yatıp ayaklarımı böyle vura vura ağlayasım var amına koyayım yani. O dereceyim şu anda yani, anladın mı? Gerçek anlamda. Bu kadar bak, bu kadar koyacağını ben gerçekten bilmiyordum. Ama hiç şey yapmak istemiyorum. Hiç olayları da dramatize etmek istemiyorum. Yani neler geldi geçti aga şimdi baktığın zaman, anladın mı? Bir şekilde geliyor geliyor. Ney canımı sıktı biliyor musun? Tek bir şey canımı çok sıkıyor şu anda. O da şu. Ben bu piçe şimdi alışmıştım aga. Tamam mı? Evin içinde dolanıyor ya bu. Sürekli böyle bir şey kokluyor falan filan böyle. Gidiyor geliyor. <clears throat> Ben burada yayın yaparken şurada, yani siz göremiyorsunuz ama şuraya kadar gelip böyle bana bakardı. <laughs> Bana bakardı şöyle. Anlam veremeyip sonra giderdi içeri yatardı falan böyle. Yani o boyuta gelmiştik. İlk etapta ilk günlerde gidemiyordu yanımdan. Çok uzaklaşmıyordu ama buraya kadar gelip bana bakıp uzaklaşıyordu falan filan böyle. Ya şimdi baba tamam bak, troll var. Eğlence var. Anladın mı? Mizah desen çok üst düzey. Efekt verin. Basarsınız. Nasıl olsa bıngıldı gitti, artık açabilirim yani. Çünkü o üşümesin diye açmıyordum. Ama artık açacağım. Beni çok rahatsız eden şey ne biliyor musun? Şu an. Bu parkelere, parke, ev parke ya, yani yerler parke ya. Bu böyle sabahları ben uyurken geceleri de tık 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 pıt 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 böyle ileri gittiğini anlardım yani, anladın mı? İlk günlerde ilk kaldığımız günün sabahında ben dedim ki bu ne dedim böyle ya. Aldım karşıma oturttum konuşuyorum, dedim ki kardeşim uyuyan var yani, birazcık daha böyle hani yavaş hareket et falan dedim böyle. <laughs> Tabii anlamadı. Şimdi o ses yok ya evin içinde. O bir tık beni canımı birazcık sıktı yani, anladın mı? Pozitif çıktık amına koyayım, annemle bok yedik. Kanka öyle deme ya. İnşallah düzelir. DC mi? Daha bir yayını açsaydım. Senin baba olma vaktin gelmiş. Abi bak şimdi şöyle bir şey var. Ne kadar troll de olsa, ne kadar şey de olsa ben gerçekten duygusal bir insan olduğumu kabul ediyorum. Çoğu kararda duygularımla almışlığım da vardır.
Merhabalar efendim, gönderdiğim linkleri sırasıyla açıp bakabilir misin, sana iletmek istediğim bir mesaj var, sonuna kadar bak ama seviliyorsun.
Baba dur, mesai başlamadı ama ya. <laughs> Bir dertleşmeyelim mi, anladın mı?
Bir dertleşmeyelim mi ya? Şimdi o köpekle bizim bağımız nasıl bir noktaya gelmişti ben size söyleyeyim. Mesela göz göze bakınca bile yanıma geliyordu yani, anladın mı? Sahibine yapmadığı hareketleri bende yaptığını görünce ben zaten aramızda özel bir bağlantı olduğunu. DC sesini aç. Efendim Batuhan. Allah Allah, sikeceğim ben lan ha.
<laughs> İki duygusal yapmayalım dedik ya. Sen niye küfür ediyorsun kardeşim?
Yok oğlum duygusal falan şu anda ya. Dur kafa dağıtmaya yayın açtım ya.
Babacım ama şimdi biz de üzgünüz yani gittiği için. Arkada öyle koşardı böyle koltuktan böyle şey yapardı.
Biraz eğlenmemiz lazım bu gece. Kafayı dağıtmamız lazım. Ben dedim gitmeden bir içelim şu ipneyle. <laughs>
<laughs>
Ya yeni sahiplenmeyi düşünüyor musun? Tabii ki düşünüyor insan ama bu bir sorumluluk arkadaşlar. Bu sorumluluk bana kuzenim tarafından ansızın verildi. Ve ben de elimden geleni yaptım o köpeğe. Daha iyi şartlarda okutmak için falan diyormuşum. Ya, bu arada köpek ölmedi ya. Öyle başın sağ olsun falan yazan var. Ölmedi ki arkadaşlar. Kuzenim de yani geri aldı aslında köpeğini. Bir aydır bendeydi. Bir aylık bir maceramız. 3 haftalık, 4 haftalık bir maceramız oldu. Evde birbirimize alıştık. Anca böyle kıvama gelmiştik. Ara ara tabii ki gidip geleceğim. Bu saatten sonra görmeden olur mu oğlum yani? Tabii ki bu saat yine ara ara gideceğim, ziyaret edeceğim. Göreceğim. Çıkartacağım, gideceğiz.
Yani şimdi her canlıyla aranda özel bir duygusal bir bağ oluşuyor, anladın mı? Tabii ki yeni köpek de alabilirsin o boşluğu gidermek için ama sonuçta elde de böyle bir bıngıldımız vardı yani, anladın mı? Geldi dağıttı ve gitti amına koyayım. <laughs> Anasını sikeyim öyle işin.
<laughs>
<laughs> Bir köpek bile hayatımızı böyle sikebiliyorsa biz bitmişiz aga, ben sana söyleyeyim yani. Gerçekten biz bitmişiz yani. Ne havlıyordu ne bir şey, çok nadir havlardı. Büyük proje 2 bak hadi. Tamam kardeşim, sizin mizahınıza da saygı duyuyorum. Şey yapacağım. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Sonuçta köpek hala yani kuzenimin köpeği olduğu için onda. O da şimdi baktığın zaman o da sahibi aga yani. Şimdi o 2 yaşında köpek yani. Tamam biz bir ayda bağlandık ama o da yani 2 yaşında köpek yani. O da sonuçta şey, ama kuzenim bile dedi ki oha sana nasıl itaat ediyor dedi mesela buradayken, anladın mı? Mesela böyle duruyor, kafayı şöyle yapıyor. O zaman seni daha dikkatli dinliyorum anlamında. Ben de yeni yani anlıyordum yani. Dilini yeni çözmüştüm yani. Çok canım sıkılıyor. 2 gün önce ona biraz kızdım. O çok canımı sıkıyor benim. Anasını sikeyim ya. İşte insan sinirlenince böyle ağzından böyle çıkacakları böyle düşünmeden konuşuyor ya. Bunu yapmayın oğlum yani. <laughs> 2 gece önce kızdım ben ona.
Ne dedin oğlum köpeğe?
Ya salak mısın lan sen falan diye biraz böyle atarlandım köpeğe. Bunu yapma diyorum. 50 kere yapma diyorum. Bir daha yapıyorsun falan diye. Konuyu anlatayım abi. Konu şuydu. Bunun bezi var. Bezinin az bir şey yanına taşırmış.
<laughs> Probleme sıkıntıya bak.
<laughs> Az bir şey taşırmış, tamam mı dışarıya? Bir de kanka kendisi bokuyla oynuyordu ya. Bokunu kokluyor falan filan böyle.